Neresi?
Şu taraf.
Baş kısmı.
Yok.
Sırttaki.
Sağ kulağımın arkası daha çok ağrıyor yani kulağım. Heh, orası. Özellikle orası.
İyi dolmuş ya.
Hı?
Yorum kanlar iyi, iyi dolmuş yani.
Evet.
Bu ne varsa onu alır yani bu.
Öyle mi? Ha, fazla olan.
Fazla az diye bir şey yok. O kişinin ne kadar çok problemi varsa çok gelir. Azsa az gelir. Yani sağlıklı insanda bir şey gelmez yani.
Allah Allah.
Tertemiz. Mesela şu kafadaki mesela kimisine doluyor böyle zift gibi. Mesela kimisi iç.
Ha işte YouTube'da hocam açtı da bir tanesinin gibi böyle.
Aha. O mesela bazı bağımlı eroin, esrar kullanmış olanlar falan onların çok ağır oluyor.
Hı.
Böyle şey gibi çıkıyor kafasından.
Hı hı.
Büyük büyük. Onlara daha zaten biraz daha büyüklerini kullanıyoruz. Normal sağlıklı yani şu an bu normal yani. Bu normal.
Normal mi bu?
Normal. Anormal değil.
Hocam ekranım kayıp kayıyor falan diyordu da.
Hı hı. İnşallah şifa olur. Kafadan yapmak çok çok faydaları var.
Ha.
70 hastalığa şifa. Müstakil hadisler var kafadan.
Bazısı böyle tam böyle kesiyor burayı.
Hı.
Sıfır yapıyor. Değil mi? Öyle değil sizinki.
Yok bizde ben gördüğün gibi işte saçımı kazımadan. Hiç.
Ha.
Çünkü bize buraya herkes geliyor. Buraya memur da geliyor, amir, emniyet müdürü hepsi geliyor. O haliyle şimdi onları şimdi kazısan olmaz. O yüzden böyle kazımadan ama işte böyle biraz daha işte asker tıraşıyla
Doğru. Hı hı, evet daha böyle.
ancak bu şekilde kurtarabiliyor.
Ne kadardı peki abi istenilen şeye ulaşılıyor? Tedavi kaç dakika sürüyor diyelim onları.
10 dakika falan. 10 dakika. Yani şu an mesela işimiz bitti.
Allah Allah.
10 dakika, 15 dakikada.
Ay maşallah.
Bak görüyorsun işte. Yani bu özelliğini kaybetmiş.
Uuu.
Zaten bugün şey yapacağız. Bir doktor geldi buraya da şey yapacağız.
Hı.
Bu çıkan kanı bir tahlile göndereceğiz.
Öyle mi?
Aha. Bize bir elimizde
Bakayım, görmedim ama ben.
görürsün önemli değil. Şey yapacağız. Elimizde bir şey olsun. Bir bazıları diyor işte canım bu kan işte aynı. O da kan, bu da kan. İşte aynı olmadığı ispatlamak için bir tahlil yapacağız. Bu, çünkü bir tane doktorun biri araştırdı.
O kimdi? Ben buradaki. Ha.
27 çeşit zehir buldu. 27 çeşit. Şimdi bunu kağıda dökmek lazım.
Dostum bunlar benden çıktı ya.
Hı hı.
Resmen ciğer.
Kaba, burayı iyi şişirtmiş kafayı değil mi? Kan geldiği için mi şişti abi orası yoksa camdan dolayı mı?
Oraya şimdi yok, basınçlı çekiyor ya, haliyle hafif bir de olsa bir şişkinlik yapıyor tabii o.
Ya muhterem gör kafamda, inanmıyorsunuz bana. Hastayım diyorum. Ben ekranım kayıyor diyorum. Tamam bunlar televizyon anteni tak diyorum.
Bu tahlil sonuçları ne zaman öğreneceğiz?
Hı?
Tahlili yollayacağım dediniz ya.
Seninkini değil herhalde ya.
Şu an
Bunu mu? Başka birisini mi?
bu kanı değil. Biz şu an yani olup olmayacağını da bilmiyoruz. Bugün geldi malzeme almaya bu Toyota Hastanesi'ne. Ben ona söyledim dedim böyle böyle bir araştır da bu neresi bu tahlili yapıyor, ne yapmamız lazım? Bilgi alacağız. Şu an biz de net bilmiyoruz yani İstanbul'da mı yapıyorlar acaba, bu Adapazarı'nda var mı?
Bunu kaç ayda bir böyle uygulamamız lazım?
Ya bunu eski büyük alimler 3 ayda bir yaparlarmış.